Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle League of Legends iki bin on altı sezonumuzu gözden geçireceğiz. İlk önce şuradan bir girişimizi yapalım. Bunlar yüksek şeyine sahipmiş bu arada. Bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi sezon özetimize girelim. En çok oynadığım şampiyonlar neymiş bakalım. Veigar, Tristana, Lee Sin, Garen, Te ay neydi bunun ismi ya? Twisted Fate. Şu üçünü evet gerçekten çok oynuyorum. Abi bu ne yeter be. Şunu, şunu bir nedenini anlayamadım. Hep videolarda oluyor. Lee Sin ve Garen'i pek çok oynamıyorum ama Garen'i hele hele pek oynamıyorum. Onun yerine mesela Talon koyabilirler. Şunun yerine Master Yi falan. Neyse. Yani gene de doğru. Yalan demiyorum. K D A olmuş. altı, altı, iki, on dört. Galiba asistten dolayı. Çünkü bunda daha çok daha iyi skorlarım olduğunu da hatırlıyorum. İlk pentam Master Yi ile olmuş. Karşıda. iki tane penta atmışım bu sezon. dört tane, yani yedi tane dörtte dört, yedi tane pentamı çalmışlar. Yani ortalama iki tanesi. Şu hatırlıyorum, beş tanesini çaldılar. Evet, aşağı yukarı beş tane çaldılar. yirmi tane üçte üç, doksan beş tane ikide iki. Arkadaşlar bu sezonda ben e, altıncı ayda başladım. Yani yarısında başladım. Oyunu bırakmıştım. iki bin on beşin e, yılbaşında başlamıştım. Bıraktım oyunu. Tekrar katıldım. E, kankalarım her pozisyonda en iyi sinerji yarattığın şampiyonlar. Ben bunları oynuyor muyum yani? Yoksa bunlar benim takımımdan mı? Ama genellikle A D C Vayne, Kata Mid görüyorum ben bizim takımda. Lee Sin falan. En çok yendiğim yüzde yüz Akali. Her zaman yenmişim. E, karşıma pek ne zaman geliyor? Bu sezon on, on kere gelmiştir karşıma. En çok katlettiğim Miss Fortune doğru. Seni en çok katleden elli sekiz kere Fizz, bu da doğrudur. En az yendiğin yüzde sıfır Kha'Zix. Karşıma kaç kez Kha'Zix geldi ya? iki ya da üçtür galiba. on sekiz tane oyun. Hmm. Şunların üçü de kuzenim. Üçü de kuzenimin. Bu ba-, e, çalındı bu. Bu ne diye şu anki hesabı. Bu da onun, e, yan çarı Smurf'u. Hmm. En çok kazandığım. Hala geçememişiz lan. En çok asist yaptığın, sana en çok asist yapan. Kuzenim ormancı geldi. Jax falan oynuyor. O yüzden ben de sport oynuyorum. Bu çarda değil tabi. E, ban yiyen çarımda. Burada şey varmış, katledilme. Totemler çok yerleştirmişler abi ya. Faker'a bak.
Skor yedi virgül elli üç. Minyonun bu kadar düşük mü ya? Galiba ortalama. Bilmiyorum, eskiden düşüktür de şimdi pek de düşük değil ya. iki yüze kadar kasıyorum ya. Bu da asit, asist. Zaten Faker e, galiba Challenger'dı. E, Bijar sen de. İşte bunlar Challenger olduğunda zor ölüyorlar. Bence gayet güzel yani. Geçtim diye pek de sevinmiyorum. Şimdi bakalım. Bura Baron. Bura Ejder. Ejder'e daha çok totem atmışım anlaşılan. O değil de şunu fark ettim. Şuradaki totemlerin ne alakası? Pardon, bunlar totem ya. Kafam karıştı totemi görünce. Burada nasıl adam öldürüyorum ben? Base'e atlayıp mı yoksa? Öyle öyle şurada. Base'de ölmüş müyüm hiç? Galiba ölmüşüm. Bir sürü asistim olmuş. Baron'a biraz, ay ne, bir iki tane totem atmışım. Şuna bak, ejdere bak. Bir sürü totem. Şu kırmızılaşmak da galiba şey termal kamera gibi. Fazlaysa kızıl oluyor. Neyse. Aman ormancı. sekiz kere baron almışım. Birini çaldım. Hatta ikisini çaldım. Hatta belki de üçünü çaldım. En erken baron yirmi beş virgül altı. on bin kırk sekiz minyon kesmişim. dokuz kez ölmüşüm. Evet doğru. Hatta dokuzdan bile fazla ölmüşümdür yani. Geçen gün iki kez arda arda öldüm. Golemi öldüm yanlışlıkla. Canım azdı. Gün ateşi sağ olsun. En çok alev ejderini katletmişim. yüzde yirmi dört. En az da kadim. Zaten kadim en zor çıkan o. Veigar'la e, skill'leri ne kadar kullandığıma bakalım. Q'yu bin elli dört kez, W yedi yüz yirmi beş, E'yi üç yüz on beş salladım. üç yüz otuz dokuz. Ulti ise yüz sekiz kere kullanmışım. En fazla ne oynamışım? Suikastçı, dövüşçü, büyücü, nişancı, sport, tank. En fazla dövüşçü oynamışım. Sevdiğim şey bir rol. En fazla <laughs> oynanan modlarda yüzde yüz Sihirdar Vadisi. Bunlar sıfır. Bir dakika, bir şeyler geçtim yok. Üst koridora Ekko'yu öneriyor bana. Öyle diyor. Fizz ormana. Ortaya leblebi. A D C'ye fare, Twitch.
Sporta da Zilean. Ne nişancısı. Ya şimdi genel olarak şu bunu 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 falan hepsini seviyorum. Ya Zilean'ı da seviyorum ama sıkılıyorum oynarken. Seni düşünüyoruz diyor. Dostlara kısmet, düşmana nispet. <laughs> Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere farklı bir LOL videosunda. Bayağıdır video atmadım. Bu da telafi olur umarım. Bir video daha gelebilir bugün. Bugün değil. Ben bugüne yakın bir tarih, pardon yanlış konuştum. Yakın bir tarihte bir video daha gelecek. Ama pek de uzun bir şey değil. Clash Royale videosu, Elso sandık açılımı. Neyse, görüşmek üzere, bay bay.